Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Bugün sizlerle birlikte neler yapıyoruz? Bugün çok istediğiniz o Dream League Soccer 2021 para kasma videosuyla karşınızdayım. Değerli canlar, öncelikle videoya geçmeden önce 1200 like, lütfen artık şu 1000 like'ı geçelim. Son Dream League videoları ite kalka artık böyle ısrar ede ede 1000 like üzerine gidiyoruz. Ama bu video çok farklı olsun. Bu videoya Gökhan abiniz için elinizden geldiği kadarıyla like atın. Arkadaşlar bakın, videomuz 4000 kişi izleniyorsa en az 1000 like gelmesi lazım. Çünkü aktiflik dediğiniz budur arkadaşlar. Ben o aktifliği sizden yakalamak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizlerle birlikte güzel içerikleri izleme şansını elde etmeyi unutmayın. Arkadaşlar facecam video dediniz, atıyoruz. Gerçekten çok emek isteyen bir şey. Nasıl emek isteyen bir şey? Bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Diyelim ki yaklaşık 15 dakikalık bir video. Misal diyorum. 15 dakika arkadaşlar. Onu ben Redmi Note 7'de küçültüyorum. Küçülttükten sonra tekrardan Bluetooth'la bu telefonuma gönderiyorum arkadaşlar. Bu telefondan da KineMaster'dan uygulama vesaire derken bu işlem en az 1,5 saat sürüyor. 1,5 saatten sonra da paylaşımı açıyorum arkadaşlar. Ev internetim kötü olduğu için bu da 7,5 saat, alın size 9 saat. Yani arkadaşlar emek verdim bir video. Lütfen like atmayı unutmayın. Gelelim para kasma videosu. Para nasıl kasılır? Dream League Soccer'da iyi bir kadro nasıl kurulur? Neler yapılabilir? Bunlarla ilgili konuşacağız ve gerçekten bu video size faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Gelelim elit kümeye, kariyer kısmına. Şimdi arkadaşlar kısası kısas. Burada bizim için önemli birkaç tane şey var. En önemlisi ise kulübüm kısmı. Kulübüm kısmına geldiğiniz zaman burada stadyum ve tesisler var. Bu çok çok önemli. Şunun sesini biraz kısmak istiyorum. Sesin çok gelmesi açıkçası beni tatmin etmeyecek. Geldiniz buraya, en önemli kısım bu. Stadyum kısmı. Arkadaşlar stadyumunuzu yükseltebildiğiniz kadar en yüksek seviyeye çıkartın. Tabi bunun için coins harcamanız gerekecek veya cevher harcamanız gerekecek. Bunu yapın çünkü maksimum bonusu ben alıyorum şu an 52. Tamam mı? 52 aldım. Ticari kısma geldiğiniz zaman arkadaşlar burada sadece yetenek avcısı indirimi ve bonus maç kazanımlarında %40'lık bir avantaj kazanıyorsunuz. Bu da bir avantaj. En önemli iki kısım, bir tanesi stadyum, bir tanesi ticari. Bununla bitmiyor. Geldiniz arkadaşlar buraya. Şimdi arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi de bu. Şimdi bu maçı Ayaz Game TR YouTube Crystal Palace maçı. Bu maç benim evimde olduğu zaman arkadaşlar sizin stadyumunuz seviyeniz full olduğu için 52 bonus oradan alıyorsunuz. Ortalama arkadaşlar 45 attığınız gol sayısı kaç olsun? 5 olsun. 25 de oradan aldığınız kaç etti? 77 etti. Maç kazanımı vesaire derken yaklaşık 130 coins kazanmış oluyorsunuz. 130 coins çarpı 2 video izlediğiniz zaman kaç ediyor? 260. Arkadaşlar bir saat içinde tahmini yapalım. 5 maç oynadınız evinizde. 260 çarpı 5 kapatırsak 250 olsa 1250. Arkadaşlar 1250 coins sadece bir saatte evinizdeki maçlardan kazanıyorsunuz. Yaklaşık bunun diğerinde 500 zannedersem 1750. Arkadaşlar yani yaklaşık 2000 coins'i 1 saat 1,5 saat içinde kazanıyorsunuz. Oyuna biraz emek vermeniz gerekiyor ve çok önemli bir şey daha belirtmek isterim.
Doğru transfer de önemli arkadaşlar. İşinize yaramayacak oyuncu lütfen kadronuzda barındırmayın. Çünkü çok saçma bir şey olacak. Bu barındırdığınız oyuncu arkadaşlar, mesela kim aldınız? Alexis Sanchez. Abi Alexis Sanchez ne kadar fiyatı? 1395 aldın ama bir hafta sonra o pozisyon yerine yeni oyuncu alacaksın abi, alma. Paranı biriktir, sürekli kullanabileceğin bir oyuncu al. Elindeki para nasıl derler? Elindeki parayı değerlendirebilirsin. Geldik. Sadece burayla mı bitiyor? Hayır, burayla bitmiyor. Belki de işin en acı tarafı sezon pas kısmı. Şimdi sezon pas alanlar için şöyle bir şey var arkadaşlar. Sezon bankası var. Bakın bana bankadan, ilerleme bankasından online maçlardaki başarım için 5000 coins veriyor. 250 de cevher ne ediyor arkadaşlar? Benim 1000 cevher artı 5000 coins 17.000 coins artı 1000 cevherim olacak. Yani bu sezon pastaki ilerleme bankası gerçekten çok çok kıymetli arkadaşlar. Bu ilerleme bankasını sağ üst köşeye böyle küçük resimde koyacağım. Bu en önemli anahtarlardan bir tanesi. Peki sezon pası diyelim ki alamadınız. Burada önemli birkaç tane daha şey var. 120, 110 daha 230, 230'a 105 daha ekle arkadaşlar. 335, 435 kabataslak gideceğiz arkadaşlar burayı. 500 desen, 670 desen, 740 desen yaklaşık arkadaşlar buradan da 1200, 1300 coins kazanmış oluyorsunuz. Peki 1300 coins bize yeter mi? Tabii ki de yetmez. Geldik buraya arkadaşlar. Sezon pas alamayanlar 1300 coins'te kalıyor. Alabilenler 4000 tane 4000 coins'i sezon pastan alıyor. Bir 1200 1300 de oradan aldığı zaman 5300 coins ediyor. Yani 5300 coins'i sezon pas için alıyorsunuz. Fakat sezon pasın şöyle bir dezavantajı var. Sezon pasta oynadığınız nasıl diyeyim arkadaşlar, bir sezon pas almadığınız, yani sezon pas 10 günde bir yenileyin. Arkadaşlar 10 günde bir kimse 40 lira veremez. Bu çok saçma bir şey. En kıl olduğum şey öyle diyeyim. Yani güzel bir tabir değil tabii ki de ama en sinir olduğum şey o. Şimdi burada Yüksel Kupası var. Bu önceki turnuva hangisiydi? Ocak mücadelesi. Şimdi arkadaşlar Ocak mücadelesinde ya da yeni yıl mücadelesi çok emin değilim. Ben bu Ocak mücadelesini kazandım. Yaklaşık ne kadar kazandım ya? Bir 2000 coins'ten fazla kazandım arkadaşlar. 1200 zaten orada benim birikmiş olan bir şeylerim vardı. İşte 200, 1200 9 maçlık galibiyet serisi. 7 maçlık galibiyet serisi için kaç veriyordu hatırlamıyorum ama arkadaşlar yaklaşık 2000 üzerinde coins oradan kazandım. Yani Yüksel Kupası etkinliklerini, yani hangi etkinlik gelirse gelsin arkadaşlar en üst sırada oynamaya çalışın ki para kazanabilirsiniz. Ve çarpı 2 videoyu mutlaka ve mutlaka izleyin. Arkadaşlar para böyle kasılır. Başka türlü yolu gerçekten yok. Çünkü Dream League Soccer'da bol bol maç yapacaksın. Online maçlar size çok bir şey kazandırtmıyor. Sadece XP eğer sezon pas kasıyorsanız online'da oynayın arkadaşlar. Çünkü sezon pas için en önemli şey tabii ki de online'da oynamak. Çünkü ilerleme bankasını sağlatıyor. Ne demek arkadaşlar? 250.000 XP, 250.000 XP biriktirmişim. 250.000 XP 5000 cevher eder. 1 milyon olsa ne kadar ediyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tam 1 milyon XP kastığım zaman kaç ediyor? 20.000 coins ediyor. Yani ben buradan sırf DLS XP için kassam dünyanın parasını kazanırım. Tabii ki de arkadaşlar bu biraz emek isteyen bir şey. Ben videoyu şöyle çok kaç dakika olmuş? 6 dakika mı? Çok kısa olmuş. Biraz daha videoyu uzatmak istiyorum arkadaşlar. Çok kısa videoda açıkçası izlendiği zaman YouTube tarafından da çok önerilenlere çıkarmıyor. O yüzden videoyu biraz daha uzatmak için başka bir şey daha geleceğim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi kariyer kısmında bu stadyum kısmını açmanız için tabii ki de cevhere ihtiyacınız olacaktır. Cevheri parayla alamıyorsunuz veya sezon pas alamıyorsunuz. Almanız gereken birkaç yol var. Bir tanesi bu. Bu yol önemli arkadaşlar. Elit kümedeki tüm maçları tamamladığı zaman sezon sonu 40 cevher. Şimdi 40 cevher sadece buna yetmiyor. Tamamladığınız konuma göre, aldığınız kupalara göre oradan da yaklaşık 60-65 gelse 100 cevher eder arkadaşlar. 100 cevher bizi tatmin eder mi? Etmez. Geleceğiz online arkadaşlar. Online'da şurada şu maçları tamamlayacaksın abi. Online 15. ligdeysen 15. ligi yükseldiğin zaman, küme düştüğün zaman veya ligde kaldığın zaman cevher alıyorsun. Yapabileceğiniz en güzel şey yükselmek. Yükseldikçe size cevher arttıracak. Şampiyon oldukça size cevher arttıracak. Bu da arkadaşlar sizin gelip burada stadyum seviyenizi yükseltmenizi, ticari kısmınızı yükseltmenizi ve sizin daha iyi coins almanızı sağlayacak. Tekrardan seçeneklere döneceksek. En önemli seçenek neydi bizim elimizde? Şöyle tutalım. Stadyum seviyesi. Ondan sonra ticari kısmı yükseltiyorsunuz. Ondan sonra evinizdeki maçlarda özellikle atabildiğiniz kadar fazla gol atın. Hatta deplasman maçlarına biraz daha as olmayan oyuncularınızı oynatın ki evinizde oynarken oyuncularınızın form durumları düşük olmasın. Evinizdeki maçlarda arkadaşlar ne diyecektim? Evinizdeki maçlarda çarpı 2 bonusunu kullanmayı unutmayın. Videoları mutlaka izleyin. Online'da da bunu yapabilirsiniz. İlerleme turlarınızı kazanın. Bunlar bedava yapacağınız şeyler. Parayla yapacağınız şeyler ise sezon pas almak. Sezon pas alıp arkadaşlar yüksek seviyelere doğru çıkabilirsiniz. Şimdilik videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla.